Hepiniz hoş geldiniz. Buhara Özbekler Tekkesi'ndeyiz. Ee, yine çok güzel bir gün. Ee, bizim için güneşli bir gün. Ee, otuz beş değerli öğrencimin e, eserlerinden oluşan e, Ebru sergimiz Abrı Bahar. E, bugün inşallah e, tüm tekkedeki ekip arkadaşlarımızın da e, gönüllü arkadaşlarımızın da katkısıyla e, bugün sizlerin beğenisine sunuluyor. E, ben de çok mutluyum. Tabii e, heyecanlıyım da onun yanında. Ama mutluluğum heyecanımın önüne geçiyor. Yani daha çok mutluyum. E, o yüzden hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar, benim adım Babur, ben Özbekistanlıyım. dokuz aydır Ebru sanatıyla uğraşıyorum. Hocamız Eda Özbekkangay'dan Ebru sanatı sırlarını öğrenmeye çalışıyoruz. Bu benim ikinci sergim. Sergimizin adı da Abrı Bahor, yani bahar bulutları anlamını taşıyan sergim. Niye sergimizi Abrı Bahor diye adlandırdık? Çünkü biliyoruz ki Ebru sanatı eskiden Buhara'dan İstanbul'a kadar gelen bir sanat. Eski kadimde Buhara'da bu sanatın Ebru sanatı değil, Abrı Bahar sanatı diye kullanmışlar. Biz bu, bu e, sergimize Abrı Bahar adını vermekle e, Ebru sanatının özüne, e, ilk e, kullanım adına e, hitap etmeye çalıştık. E, ve bu bizim için büyük bir manevi anlam taşıyor. E, önümüzde gördüğünüz e, taraklı Ebru e, ve Battal Ebru benim e, ikinci sergimdeki eserlerim.
Merhabalar, ben Ayşe Sevgi Hacaloğlu. Aslen Azerbaycan Türk'üm. Azerbaycan'dan geliyorum. Ee, yaklaşık iki aydır Eda Özbekkangay hocamızdan Ebru dersleri alıyorum. Ee, bu benim ilk sergim. O yüzden heyecanlıyım fakat gerek burada sergilemiş olduğumuz eserlerimizle, gerek arkadaşlarımızla ve hocamızın bize kattığı maneviyatla, değerlerle çok güzel geçiyor sergimiz. O yüzden hepinizi bu değerli sergiye bekleriz.
İsmim Yasemin Akça. Ebru ile e, geçen yılda tanıştım ve Eda Hocam'la devam ediyorum. Battal Ebru e, çalışmasıyla katıldım sergiye. E, yeni Çiçek Ebru'suna geçtik. Eda Hocam'la buradaki Perşembe, Cumartesi grubu öğrencileriyle yaptıkları çalışmalarla önce murakkalarını yaptık. Ebru'ları e, mukavvaya yapıştırma, doğal malzemelerle yapıştırdık. Onları e, çerçevelemeye hazırladık. Daha sonra çerçevelendikten sonra burada sağ olsun arkadaşlar asılmasını e, sağladılar. E, ilk defa bir sergiye katılıyorum. E, bundan dolayı gerçekten çok mutluyum, heyecanlıyım. Eda Hocama da teşekkür ediyorum. İstanbul Tasarım Merkezi'ne de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Hem mekan, özellikle mekan için, bulunduğumuz mekanın kıymetinden ötürü burayı tercih ettim Ebru kursu için. Ee, aynı zamanda hatla beraber Ebru'yu sürdürmeye çalışıyorum. İnşallah muvaffak olurum. Çok teşekkür ediyorum bu imkanı sağlayan herkese.
Adım Sümeyye Maria Burak. Ee, yaklaşık bir yıldır burada e, Eda Hoca ile beraber çalışıyoruz. Ee, benim Ebru'm bu. Ee, Hoca ile beraber e, çok güzel zamanlar geçiriyoruz. Ee, Eda Hocama çok teşekkür ederim.
Benim adım Meryem. Burada e, sergideyim. Eda hocamıza bir yıldır e, çalışıyorum. Çoktan bugünü bekliyorduk. Şimdi sonunda bugün geldi. Eda hocamızın sayesinde ben buradayım.
Eda Hocam'ın öğrencisiyim. Yaklaşık e, bu ikinci yılım burada. E, Cumartesi grubunda Eda Hocam'la birlikte e, ve diğer öğrenci arkadaşlarımızla burada e, geleneksel el sanatlarımızdan Ebru sanatı üzerinde çalışıyoruz. Birçok teknik var ve bunları modern sanatlarla birleştirmek. Bugün burada çok güzel renkli bir e, karma sergimiz var. E, benim de çalışmalarımdan bir tanesi Battal Ebru ve kolajla birleştirilmiş. Eda Hocam'a çok teşekkür ediyorum ve burada emeği geçen bütün e, emektar arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Teşekkür ederim.
Eda Hoca ile yaptığımız Ebru çalışmalarına ben yeni başladım. Yaklaşık yedi haftadır birlikteyiz ama bu yedi haftalık kısa sürede birbirinden güzel eserler ortaya çıkardık. Şimdi de sergide hep beraber birlikteyiz. İstanbul Tasarım Merkezi'nde Eda Hoca ile birlikte Ebru çalışmalarına katılmak çok keyifli. Bu yerin manevi havası da çalışmalarımıza ve işimize yansıyor. Burada olduğum için çok mutluyum.
İki yıldır burada eğitim görüyorum Eda Hoca ile beraber. Beraber çok keyifli vakitler geçiriyoruz. Çok güzel dersler alıyoruz. Ee, her şey çok iyi. Buradaki İstanbul Tasarım Merkezi'ne de teşekkür ederiz.